bir. Mars ve Venüs gezegenlerinin Güneş'e uzaklıkları sırasıyla iki ve sıfır virgül beş A U olup periyotları T bir ve T iki'dir. Buna göre oranları nedir? Kepler kanunlarından hatırlarsak, gezegenlerin periyotlarının karesinin Güneş'e olan uzaklıklarının küpüne oranı birbirine eşitti. Mars'ın periyodunun karesi bölü Mars'ın Güneş'e uzaklığının küpü yani ikinin küpü eşittir. Venüs'ün periyodunun karesi bölü Venüs'ün Güneş'e uzaklığının küpü. Buradan T birin karesi eşittir T ikinin karesi çarpı ikinin küpünün karesi buluruz. Her iki tarafın karekökünü alırsak T bir bölü T iki eşittir sekiz. C şıkkı. iki. Güneş etrafında dolanmakta olan Dünya ve Venüs gezegenlerinden Dünya'nın periyodu bir yıldır. Buna göre Venüs'ün periyodu kaç yıldır? Farklı iki gezegenin periyodunun karesinin Güneş'e uzaklığının küpüne oranının eşit olduğundan yola çıkarak Dünya'nın periyodunun karesi yani birin karesi bölü Güneş'e uzaklığının küpü yani dört R'nin küpü eşittir Venüs'ün periyodunun karesi T diyelim bölü uzaklığının küpü. Burada dört ikinin karesi, dolayısıyla dördün küpünü ikinin altıncı kuvveti olarak yazabiliriz. T kare bir bölü iki üzeri altı ise T bir bölü iki üzeri üçtür. Yani bir bölü sekiz. A şıkkı. üç. Güneş etrafında dolanan bir gezegen A noktasından B'ye T bir, B'den C'ye T iki, C'den A'ya T üç sürede geliyor. Gezegenin taradığı alanlar arasında S bir büyüktür, S üç büyüktür, S iki ilişkisi olduğuna göre süreler arasındaki ilişki nedir? Kepler kanunlarından gezegenler yörüngeleri boyunca eşit sürede eşit alan tararlar ifadesinden yola çıkarak aşağıda verilen eşitsizliğe bakalım. S iki alanını T sürede alırsa ve S üç S ikiden büyükse diyelim ki S iki artı K kadar. S iki kısmını yine T sürede alacaktır. K kadarlık alan fazlalığını diyelim T A sürede alsın. S bire baktığımız zaman S üç ve S ikiden büyük. Dolayısıyla S biri S iki artı K artı L şeklinde ifade edebiliriz. S ikilik kısmını yine T sürede alacak. K kısmını T A'lık sürede alacak demiştik. Arta kalan L alan fazlalığını T B sürede aldığını düşünelim. S bire T bir, S üçe T üç, S ikiyi T iki ifadeleriyle eşleştirirsek, süreler arasındaki eşitsizlikte alanlar arasındaki eşitsizliğin aynısı olduğu görülür. A şıkkı. dört. Güneş etrafında dolanan bir gezegen A noktasından D'ye iki T, C noktasından B'ye üç T sürede geliyor. Buna göre yarıçap vektörünün taradığı alanlar S bir ve S ikinin oranı nedir? Bir gezegen yörüngesi boyunca eşit sürede eşit alan tarıyor. Diyelim ki T sürede A kadar alan tarasın. S bir alanını iki T'de tarıyor ise iki A kadar alan taramıştır. S ikinin kısmını ise üç T olduğu için üç A kadar alan taramıştır. Dolayısıyla S bir bölü S iki iki bölü üç olur. C şıkkı.
beş. Bir gezegene bağlı uydunun gezegene uzaklığı R kadar olup bu gezegen tarafından uyduya etki eden çekim kuvveti F kadardır. Çekim kuvvetinin dört katına çıkması için gezegen ile uydu arasındaki mesafe kaç R olmalıdır? Çekim kuvvetini yazarsak, çekim sabiti çarpı uydunun kütlesi çarpı gezegenin kütlesi bölü aradaki uzaklığın karesi. F kuvvetini dört ile çarparsak eşitliğin sağ tarafını da dört ile çarpmamız gerekir. dört çarpanını yarıçaptan bahsettiği için paydaya atarsak sağ taraftaki eşitliğin paydası R kare bölü dört olur. Bu da R bölü ikinin karesi olur. Yani yeni yarıçapımız R bölü ikidir. bir bölü iki katı. B şıkkı. altı. Dünya etrafında sırasıyla R ve dört R yarıçaplı yörüngelerde dolanan M ve iki M kütleli uyduların çizgisel hızları V bir ve V ikidir. Buna göre çizgisel hızlarının oranı nedir? Her iki uydu için de merkez kaç kuvveti eşittir çekim kuvveti olacaktır. Birinci uydu için M bir kütlesi çarpı V bir çizgisel hızının karesi bölü R. Bu merkez kaç kuvveti eşittir çekim kuvveti. Yani çekim sabiti çarpı dünyanın kütlesi çarpı birinci uydunun kütlesi bölü aradaki mesafenin karesi. Aynı ifadeyi ikinci uydu için de yazarsak buradaki fark aradaki mesafe dört R'dir. Eşitlikleri taraf tarafa oranlarsak V bir bölü V ikinin karesi eşittir dört buluruz. Dolayısıyla V bir bölü V iki eşittir iki olacaktır. D şıkkı. yedi. Bir gezegenin merkezinden itibaren çekim ivmesinin uzaklığa bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Gezegenin yüzeyindeki çekim ivmesi G olduğuna göre merkezinden iki R uzaklıktaki çekim ivmesi kaç G olur? Çekim ivmesini yazarsak çekim sabiti çarpı kütle bölü R kare, yani uzaklığın karesi ile orantılı. Dolayısıyla uzaklığın karesi ile ters orantılı. bir R'de G ise iki R'de ikinin karesi dört, bir bölü dört G olur. B şıkkı. sekiz. Dünya üzerinde bulunan bir cisme etki eden çekim ivmesi niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Dünya ile cisim arasındaki çekim kuvvetini yazarsak, çekim sabiti çarpı dünyanın kütlesi çarpı cismin kütlesi bölü aradaki uzaklığın karesi. Aynı zamanda F eşittir M A formülünden de yararlanabiliriz. Buradaki M, kuvvetin uygulandığı cisim. Dolayısıyla M buradaki M C olacaktır. Cismin kütlesi. Geriye kalan G çarpı M D bölü R kare burada çekim ivmesi olacak demektir. Dolayısıyla ifadelerden bir ve üçe bağlı, ikiye bağlı değil. D şıkkı. dokuz. Dünyanın çekim ivmesinin yirmi beş katı olan bir gezegende ağırlığı iki yüz elli Newton olan bir cismin dünyadaki ağırlığı kaç Newton olur? Cismin dünyadaki ağırlığının ifadesi F eşittir M çarpı G. M cismin kütlesi, G dünyanın yerçekimi ivmesi. Diğer gezegende cismin kütlesi aynıdır M, ancak çekim ivmesi yirmi beş katı yirmi beş G olacaktır. Bu da iki yüz elli Newton'a eşit olduğuna göre M G eşittir on buluruz. M G aynı zamanda dünyadaki ağırlığının ifadesi olarak belirtmiştik. A şıkkı.
on. R yarıçaplı M kütleli X gezegeninde M kütleli bir cismin ağırlığı G kadar ölçülüyor. iki M kütleli Y gezegeninde M kütleli bir cismin ağırlığı G bölü sekiz kadar ölçüldüğüne göre Y gezegeninin yarıçapı kaç R'dir? Gezegen üzerindeki cismin ağırlığını yazarsak F eşittir M çarpı A. A çekim ivmesi, çekim sabiti K çarpı gezegenin kütlesi bölü yarıçapının karesi. Küçük m cismin kütlesi, F ise ağırlıktır. X gezegenindeki ifadeyi yazarsak ağırlığı G ise G eşittir cismin kütlesi küçük m çarpı çekim ivmesi, yani K çarpı gezegenin kütlesi büyük M bölü gezegenin yarıçapı R kare. Y gezegeninde cismin kütlesi ve çekim ivmesi sabit. Dolayısıyla küçük m çarpı K sabiti çarpı gezegenin kütlesi iki m bölü gezegenin yarıçapına x dersek x kare. Bu koşullardaki ağırlığı da G bölü sekiz. Eşitliği taraf tarafa oranlarsak G bölü G bölü sekiz sekiz yapar. Sağ tarafta bir bölü R kare bölü iki bölü x kare, yani x kare bölü iki r kare olur. sekiz eşittir x kare bölü iki r kare. Buradan x kare eşittir on altı r kare, x eşittir dört r olur. E şıkkı. on bir. Bir gezegen etrafında aynı yörüngede dolanmakta olan kütleleri farklı uydular için niceliklerinden hangileri eşit olur? Çekim kuvveti ifadesinde dünyanın kütlesi, çekim sabiti ve yörüngenin yarıçapı aynı, ancak uydunun kütlesi farklı. Dolayısıyla çekim kuvvetleri farklı olacaktır. iki. Periyotları aynı sürede aynı alan tarayacaklarından dolayı bir turda ikisi de eşit alan tarayacak. Çünkü bir turda yörüngenin tüm alanını tarayacaklar. Bir turda periyot demek, yani aynı t süresinde eşit alan tarayacaklar, periyotları eşit olacaktır. Kinetik enerji ifadesini incelemek için bir bölü iki mv kare, mv kare ifadesini bulmamız lazım. Merkez kaç kuvveti çekim kuvvetine eşit. Yani mv kare bölü r eşittir çekim kuvveti. Her iki uydu için de mv kare ifadesini çıkartabiliriz. Çekim kuvveti çarpı yarıçap. İki uydunun çekim kuvvetlerinin aynı olmadığını daha önceden bulmuştuk. Yarıçap aynı. Dolayısıyla mv kare ifadeleri iki uydu için de farklı olacaktı. Kinetik enerji ifadesindeki bir bölü iki mv kare, mv kareler farklı olduğu için kinetik enerjileri de farklı olacaktır. B şıkkı. on iki. Bir gezegen etrafında dolanan uydunun gezegene olan uzaklığı arttıkça uydunun niceliklerinden hangileri azalır? Çekim kuvveti ifadesinde çekim sabiti çarpı gezegenin kütlesi bölü yörüngenin yarıçapının karesi bize çekim ivmesini veriyordu. Dolayısıyla R artarsa, yani yarıçap artarsa paydada olduğu için çekim ivmesi azalacaktır. Çekim ivmesi azaldığı için çekim kuvveti de azalacaktır. İkinci ifadedeki çizgisel hızı hakkında yorum yapabilmek için merkez kaç kuvvetinin çekim kuvvetine eşit olduğu durumu inceleyelim.
Uydunun kütlesi çarpı hızının karesi bölü R yarıçap eşittir. Çekim kuvveti yani G sabiti çarpı gezegenin kütlesi çarpı uydunun kütlesi bölü yarıçapın karesi. Buradan V kare çarpı R eşittir G çarpı gezegenin kütlesi buluruz. Çekim sabiti ve gezegenin kütlesi sabit olduğu için diğer tarafta V'nin karesi ve yarıçap ters orantılıdır. Yani R artarsa V kare azalır. Dolayısıyla V de azalır. Çizgisel hızı azalır. E şıkkı.